Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. 14 Şubat 2021 günlerden pazar. İzmir ikinci altılı size beraberiz. Dördüncü koşudan başlıyor. 5 ve yukarı Arap yarışı 1600 metre kum pist. 4 numaralı Sancaktar. Birinci altılıda da tek vermiştim arkadaşlar bu atı. İkinci altının ilk ayağına denk geliyor. Yine bir tek olarak size sunacağım bu atı. Turbo Belkıs yavrusu. Çok kalite bir safkan arkadaşlar. Tam kendini gösteremedi bu safkan. Grubun müsaitliği ve uygun olmasıyla mesafenin de avantaj yaratacağını göz önünde bulundurarak 4 numaralı Sancaktar'ı ben kendi kuponuma tek yazacağım. Sizlere de banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip olarak 2 numaralı Frankli Ateşi, 1 numaralı Bütünay, daha sonra 6 numaralı Biçeroğlu şeklinde bir sıralama verebilirim. Ama 4 numaralı Sancaktar benim yarın 4. koşu. İkinci altının birinci ayağında 4 numaralı Sancaktar benim bankomdur. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 2000 metre kum pist, 4 büyük yukarı Araplar gene arkadaşlar. Burada ilk olarak 3 numaralı Pişkin Kız diyeceğim size. Daha sonra 1 numaralı Fadik, 4 numaralı Ateş Adası, 5 numaralı Ayduru, 7 numaralı Lacivert arkadaşlar. Son koşusu sürpriz bir şekilde ikincilik yaptı. Bu at her an bir form sıçraması yapabilir. İkinci ayaktaki sıralamam 1, 3, 4, 5, 7 şeklinde arkadaşlar. 3 numaralı Pişkin Kız rakiplerinden bir adım önde olsa da yine de rakiplerinde beraber sıralamasını size önerdim arkadaşlar. 1, 3, 4, 5, 7 şeklinde. Günün 3. ayağına geldiğimizde 3 numaralı Daniel Östoter yine ilk atım arkadaşlar. 2 numaralı Komşu, 4 numaralı Mystical Victory, daha sonra 5 numaralı Dark Pearl, son olarak 7 numaralı Winner Dancer diyeceğim arkadaşlar. Bu koşudaki sıralamam da bu şekilde. Normal şartlarda koşunun 3 numaralı Daniel Östoter'a yarıyor. Gene aynı şekilde, fakat geçen tabiri caizse adım atmadı diyebilirim. Komşu koşmuştu. Komşuyla beraber koşmuşlardı aynı koşuda. Komşu birinci olmuştu. 2 numaralı komşu. Daniel Östoter o gün dördüncü olmuştu. Bu koşuyu arkadaşlar 3, 4, 5, 7, 2 şeklinde sıralayacağım. 7. koşuya geldiğimizde 2000 metre kum pist, 4 yukarı Araplar. Arkadaşlar tay yarışı. Bir numaralı bilir kişiden ilk ön planda vereceğim arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde. Daha sonra 2 numaralı Deniz Kurdu, 3 numaralı Ahmet Ali, 4 numaralı Yeni Toprak, 5 numaralı Siyah Üzüm, hatta 6 numaralı Gölge Kral bile hazır arkadaşlar. Bu koşuyu da bu şekil sağlam alıp geçmek istiyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde 1400 metre 1400 metre bir yarış kum pist. İlk olarak 7 numaralı Alandakar. Arkadaşlar bu atta çok büyük sıkıntılar var diye zannediyorum, tahmin ediyorum. Çünkü yani bu Alandakar'ın koştuğu yarışlar değil. Adeta adım atmıyor. Atta bir sorun olduğunu gözlemledim. 17 gün bir geriye almışlar. Normaldir 17 gün koşmaması. Gruba baktığımızda vasat sayılabilecek grup arkadaşlar. Yine Alandakar'ın kazanma şansı yüksek. Rakip olarak 4 numaralı Esmer Göz, daha sonra 3 numaralı Bükentay diyeceğim arkadaşlar. Burayı da bu şekilde geçmek istiyorum. Sorunu düzeltildiyse, kendine geldiyse 7 numaralı Alandakar zaten bu grubu geçecek bir safkan arkadaşlar. Yani tabiri caizse elini kolunu sallayarak geçmesi gerekiyor. Fakat atın sorunları var büyük bir ihtimal. Gene aynı şekilde yarın ilk at olarak yazalım. Çok ufak oynayanlar, misli oynayanlar tek atabilir. Rakip olarak Esmer Göz, 3 numaralı, 4 numaralı Esmer Göz, 3 numaralı Bükentay şeklinde arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde 3 numaralı Faster Light arkadaşlar. Daha sonra 4 numaralı Magic Star. Daha sonra 5 numaralı Marquis. Daha sonra 7 numaralı Öykü Sultan. Ben son ayağa 4 atı bayağı ön planda tutuyorum arkadaşlar. Sizin varsa ekleyeceğiniz diğer safkanlardan ekleyebilirsiniz. Benim yarın son ayakta sıralamam bu şekilde arkadaşlar. 3, 4, 5, 7 şeklinde sıralayacağım arkadaşlar. Dileyen kapatabilir de. Sıralamamızı bu şekilde verdik. Buraya at verdik. 5. aya Alandakar sorunlarından kurtulduysa bu at grup zaten vasata yakın bir grup arkadaşlar. Bu grubu geçmesi normaldir. 4 numaralı Esmer Göz, 3 numaralı Bükentay rakip verdik arkadaşlar. Günün 7. koşusu tay yarışı, birbirine yakın atlar arkadaşlar. Sağlam beklemekte fayda var. Fazla atla geçmek iyidir arkadaşlar bu tip koşuları. Günün 6. koşusunu 3, 4, 5, 7 şeklinde, hatta 2 şeklinde, 2, 3, 4, 5, 7 şeklinde önermiştim sizlere. 5. koşu aynı şekilde 1, 3, 4, 5, 7 şeklinde önermiştim. Altılı ganyanlı ilk ayağında arkadaşlar 4 numaralı sancakları banko olarak verdik. Koşarsa bu grubu fazlasıyla geçecek attır arkadaşlar. Kilosu da müsait. Mustafa Çiçek idaresinde. Yarınki ikinci altıdaki görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. İyi günler.